Selamun aleyküm. Şimdi döner efsanesini oynuyoruz.
Hoş geldin bu zafer efsaneye.
Kardeşimle birlikte yardımlaşarak oynuyoruz. Döner döner. Burada. Kuzey hadi başlasana. Kuziş. Elü. Döner istiyorlar. Biz daha malzemelere başlamadık. Şöyle doğru.
Döner ekle döner.
Evet. Döner döner döner.
Nar ekşisi, nar ekşisi.
Ay neyse bir şey olmaz. Vereyim şunlara birine.
Ama eksik veriyor parayı. O basınca sarıyor zaten.
Neyse.
Otomatik sarmamız var. Daha ne istiyor kumsalım? Nar ekşisini de ekle. Nar ekşisi geliyor canım. Dilenciye iki şey lazım. Dilenci. Meyve suyu iki meyve suyu.
Tamam sen yapmaya başla. Ay şükür olacak.
Döner de orada. Nar ekşisi ekliyoruz. Hoppa hoppala hoppala.
Kömür oldu bak.
Nar ekşisini unuttum. Nar ekşisi. Allah nar ekşisi. Döneri de ekle. Bitti gitti. Döner bitti.
Kadın istiyor Kuzey. Kadına şey yapayım mı? Basbosa vereyim mi?
Verme verme yaparız. Ser ver. O da pişiyor. Ver hemen koy. Bu ikisi basma olsa ver. Basma olsa gelsin yetiştiremeyiz. Basma olsa verildi.
Aa çocuğa vermemişiz.
Vur vur vur. Yeah.
Hoa.
Hırsıza bak ne kadar çalmış. Bizim nimetimizi çalmış.
Kime vereyim? Şuna vereyim.
Nar ekşisini unutmayayım. Bir de unut.
Şöyle.
Unuttum, bir daha unutmam.
Şuna vereyim.
Şey istiyor, şey istiyor. Doğru doğru doğru.
Şuna vereyim. Ver ver ver. Parayı ver.
Ver döner, ver ver ver. Sen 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 koy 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 koy. Ya bu neyse nar ekşisi koydum. Yine ser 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 koy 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 koy. Ay nar ekşisini unuttum. Üç, üç tane. Nar ekşisini koydum. Nar ekşisi. Nar ekşisi siz olmuyor.
Kuzey niye bağırıyorsun ya?
Kola meyve suyu. Adam meyve suyu ver.
Kuzey dur.
Adamı taramalı yapıyorum. Adamı taramalı yapıyorum. Adamı taramalı yaptım. Tamam adam.
Hı. Tamam. Aa kül oldu kül.
Meyve suyu ver şuna, ver şuna, ver ve ona kola. Kola istiyor, onu istiyor.
Dur. Kuzey dur bir.
Nar ekşisini koy ve sarar. Dolar efsanesi bu kadar.
Adam sinirlenmiş. Ben hırsızı alt ederim. Çabuk çabuk çabuk.
Yetiştiririz be. Basma. Niye veriyor? Yetiştiririz dedik ya.
Ya Kuzey ne bağırıyorsun yayında?
Ama beni gıcık ediyor, yaparız.
Evet yayındayız ama bir de.
Yayındaysak yayınla ne ilgisi var?
Evet yayınla çok fena bir ilgisi var. Yayın bozukluğu oluyor ses tellerinde.
Şuna ver. Sonra şunu al, şunu sar, şuna ver. Sonra şunu al, şunu sar. Şuna ver, ver. Şuna sar, şuna ver. Koy, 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 koy. Döner yap, koy, ver, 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 ver. Koy, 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 koy. Yap, yap, yap. Aa, nar ekşisini unutuyorum iki, iki kere. Nar ekşisi de olur bence. Şu kadın. Sen nar ekşisini unuttun.
Aa nereye su koymamışsın?
Yeah.
Aa şu kadına vermemişiz.
Verdik ya az önce. Döner bitmiş, döner. Nar ekşisini unuttum yine.
Ben hırsızı hallediyorum.
Bak. Kola ver. İki tane kola. Bitti. Şunu şunu da.
Hayır reklam girdi. Hayır. Reklam varmış.
Neyse, reklamı unutmayın.
Ne?
Reklamlar, reklamlar diye bitmiyorlar.
Evet.
Bu benim dediğim sözü beğendiyseniz like atın ve abone olun.
Rek bir de reklam da vermek istemiyorum kanalda. Aferin Kuzey. Benim canım benim. Bakın arkadaşlar. Ya yine bir reklam.
Arkadaşlar sizi üzmek istemiyoruz. Bazı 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 filmlerde kötü kötü şeyler oluyor. O yüzden on, onları hiç izlemeyin. Çocuklara uygun şeyler izleyin. Sizi uyarıyoruz. Buna bastık.
Yanlış. Ya basma Kuzey bir şeye. Hadi. Başla. Bu niye burada?
Dönere doğru otomatik döner. Adam ne yapıyor? Adamı bozdum.
İki elle de yapsana Kuzey.
Adam.
Ya biraz et doğra.
O döner.
Ya Pembe Hanım, sizin bizim ailemizi alıp veremediğiniz nedir tam olarak?
Nar ekşisi de ekliyorum hemen. Nar ekşisi geldi mi? Nar ekşisi tam bir zafer ediyor bizi. Zafer, zafer. Her lokma bir zafer. Donar donar her lokma bir zafer. Donar donar her lokma bir zafer. Zafer, zafer. Zafer, zafer, zafer.
Ya çocuk. Aa çocuğa bak. Çocuğu.
Vurdum, tam da vurdum. Ya basmazsa vermişsin.
Neyse. Yanlışlıkla verdim ya. Ben de bilerek mi veriyorum? Nar ekşisi, nar ekşisi.
Ser.
Doğru öyle keza. Ben de birçok şey söylemek istiyorum ama nezaketen susuyorum.
Patates. Nar ekşisi de ekleyek. Pişmiş. Pişti neredeyse hadi.
Aa, Kuzey et koymamışsın. Ne koyacağım? Patates, patates.
Patates bitti. Ay patates yapmadım tam.
Neyse bir şey olmaz Kuzey. Çabuk çabuk çabuk.
Nar ekşisi de geliyor. Geldi geldi geldi. Ser ve koy. Bitti. Nar ekşisi. Bir şey söyleyeyim mi? Nar ekşisi çok iyi olmuş.
Kuzey şöyle böyle.
Bitti lan, bitti lan. Bizim bizim halimiz bitti. Halimiz. Hali hali olduk resmen. Kuzen bir şey söyleyeyim. Az önce hırsız geçiyor.
Yapa yapa bir hal oldu.
Hırsız geçiyorduk. Hırsız geçiyorduk sen. Hırsızı durdurdun. Patates pişiyor mu?
Şuna bir tane lokumcu yapabilir miyiz?
Tamam. Hemen nar ekşisi de ekliyoruz. Nar ekşisi koysana. Bim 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 bim. İki elimle çalışıyorum. Maşallah.
Çalış çalış. Maşallah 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 maşallah.
Maşallah maşallah nazar değmez inşallah.
Kime vereyim? Şuna vereyim.
Nar ekşisi unuttum. Ver şunu koy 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 eline yerleştir yerleştir. Adam el alemin şeyini taşıyor.
Şeyi koymadın. Koy bana biraz şeyi koysana.
Ne koydu ona? Allah ekber. Allah ekber. Sen hırsız hırsız hırsız. Hırsız geliyor. Hırsız. Taramalı bayama, taramalı bayama, taramalı bayama. Nar ekşisi de ekliyorum. Bunları da ekle, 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 ekle. Ama nar ekşisi koyulurken de koyabiliyorsunuz eşyalara.
Evet her şey yapabiliyorsun da.
Ay nar ekşisi geliyor, geliyor.
Şuna vereyim. Acelemiz vardı.
Kuzey bir sus ya. Sabahtan beri Sabahtan beri yayına başladığımızdan beri hambur bumbur.
Dönercilere yakışır sandım. Baksana boşa akıtıyorum döner ekşisini. Allah darıldım darıldım ben sana yandım.
Sessiz ol ya.
Tamam ya da yayındayız, ne yapak? Darıldım darıldım bir şey diyelim.
Bundan sonra sessizlik çöksün.
Arkadaşlar bize müsaade.
Neyse.
Müsaade. Şaka, şaka yapıyoruz. Bizim müsaade, müsaademiz olmaz.
Ben alayım paradan ondan. Oo, tezgahlarımız para kaynıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Dilenci geldi, sonra da hırsız geldi, biliyor musun? Hırsızı götürdük sonra.
Anlamadım bunlar nasıl bir şey ya. Bir ver ver bitmiyor ya.
Nar ekşisini unuttum ya.
Lan veremedik şuna.
O şeyi unutmuşum ben. Koydum, sardım. Nar ekşisini unuttum. Nar ekşisini... Oo.
Neyse. Oo, çok güzel.
Bitti.
Çok iyi para basıyoruz he.
Ya ooo, bin on iki, bin on iki. Alsana şunu.
Hayır. Yine reklam girdi.
Bu nasıl reklam bu? Yemek çılgın. Aa, ben bunu biliyorum. Biz bunu oyunu görmüştük ama yüklememiştik değil mi?
Yüklemiyor. Niye yüklüyor ki?
Şimdi bakak dükkan.
Dükkana girelim. Şimdi neler alınıyormuş? Kesin bir sürü şey alınıyordur derken hiçbir şey alınmıyor.
Dur bir dakika. Bu neymiş? Para.
Burada yapılacak bir şey kalmadı.
Aa, parayı alak sonra şeyi alak, tamam mı?
Hadi, hadi siz de gidin. Ben burada imza
Dur oyuna başlayalım yeniden. Yeniden yeniden. Ya şunlar niye burada? Şunu...
Dur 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 efsanesi bir zafer. Zafer zafer doldurdum ekmek zamanı donar doğru bir doğru bir doğru değil doğru değil. İki bir bunu koyuyorum, bir bunu doğruyorum.
Hı, acelemiz yok.
Döner doğramış.
Şöyle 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 yerleştir.
Ser koy, kur, yerleştir yerleştir yerleştir. Nar ekşisine geliyor.
Kuzey bir sus ya, bir sus ya.
Biz dönerci değil miyiz? Bağırmamız lazım.
Kuzey bir sus, bir sus ya, bir sus. Bir daha seni yayınlarımı almayacağım ya.
Hı.
Bu ne ses?
Çok korktum.
Arkadaşlar bizim patatemiz, patatesimizi aldık. Nasıl?
Cemal. Kaçtı ama polisler peşinde. Ama sen düşünme bunu, hadi ne olur uyu dinlen biraz.
Kumsal bir şey söyleyeyim mi? Evde sen şeyi aldın biliyor musun? Az önce döner şeyini aldın. Döner kesme şeyini aldın. Dur. Nar ekşisini unutmayalım.
Şöyle artık kafam gitti yani.
Uzaktan da yapınca oluyor.
Benim kafam gitti artık şu şeylerden.
Şimdi nar ekşisini ekle. Adam ver şunları bana. Sen sar o döneri. Döneri sar.
Tamam. Ne yapacağım? Kafam gitti artık ya.
Nar ekşisini unutmayalım. Sar. Sar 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 sar.
Artık kafam karışıyor yani.
Oğlum. Nar ekşisini unutmayalım. Mas.
Sar koy koy.
Dur dur dur. Hadi hadi. Yerehtir. E kızı naziktir. Havada basmaya girmez gelmeyen. Nar ekşisi hırsız. Sonra sar sar koy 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 koy.
Bir tane dürüm alabilirim çok.
Nar ekşisi.
Kuzey bir sus ya, bir sus, bir sus.
Nar ekşisi.
Kulağımın dibinde nore kususu, nore kususu.
Ay ben bir acıya daha Anneciğim ya.
Anladık, nar ekşisi.
Ağzından yel alsın. Ne olur konuşma böyle şeyler.
Adamlar bir sinirleniyor hambur bumbur.
Şimdi eve gelecek. Yanında böyle şeyler konuşmayalım olur mu? Bak bizim desteğimize ihtiyacı var.
Ben bunu iyice doğrayacağım. Kasayı doldurana kadar dolduracağım vallahi.
Çok geçmiş olsun. Hoş bulduk Sevilay'cığım, sağ ol.
Ama bir kasayı fırlayamadık vallahi. Bir kasayı fırlayamadık. Vallahi döneri doğrayalım doğrayalım doğramasına da. Şunları fırlayamadık yine. Fırla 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 şunu da fırla fırla. Tamam, her şey fullendi. Nar ekşisinden başka her şey. Bu ne yok.
Ya sen
Bir şey söyleyeyim mi? Tezgah yenilendi şu anda, baksana. Ne yaptık?
Adamın suratı mı üzüldü lan? Adam yaşlandı Kuzey burada <laughs> bekleye bekle.
Hakikaten yaşlanmış görüyor mu?
O değil, diğeri de öyle oldu.
Anneciğim boş verin şimdi bunları, hiç konuşmak istemiyorum.
Kuzey ben bence boss bas boss'a gerek yok da.
Eve gideceğim diye açtı gözünü.
Hmm.
Doktor da izin verdi.
Al bakalım. E, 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 şöyle sana yollayalım.
Nar ekşisine geldi. Bu sor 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 sor. Hop.
Bir sus, bir sus Kuzey, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus.
Hızlı olmalıyız hızlı. Ay nar ekşisini unuttum. Malzemeler bir fullenebilir mi?
Malzeme.
Manavımız fullendi neredeyse ya.
Dönerimiz ama fullenmedi.
Normal malzemelerini ben fullledim.
Şunun hepsi fullendi.
Senin şikayet ettiğin falan da yazıyor. Allah Allah.
Nar ekşisi şöyle sürelim. At fırına. Diğerlerini hazırla hazırla hazırla. Nar ekşisi, nar ekşisi. Sen eşya bir şeyleri hazırla.
Uy tam nar ekşi. O nar ekşisine bak, havada kaldı.
Evet, biz tutmuyoruz. Bu soğuktan artık dondu yani.
Kalmasın yani.
Dükkana girelim.
Dur dükkan.
Dükkan.
Aa çok az kaldı. Çok az kaldı.
yüz dört yüz on dört.
Artık
Ben şunu alacağım. Şu hırsız var ya benim basbosaya basbosayı şey yapmamı.
Kumsal dur sana bir şey göstereceğim. Şu Kumsal artık döner döner otomatik kesici var.
Şöyle yazalım. Bıdı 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 bıdı.
Yok artık.
Ben YouTube kanalıma YouTube kanalımı açarken ben o yazıları yazarım. Lan yanlış yere girdim.
Reklam reklam oha.
Reklam içinde reklam ya.
Çekil.
Çekki. Çekil çekki. Lekki mekki. Girer girmez ben. Girer girmez oyunda ben ne yaparım? Bili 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 bili.
Her şeyi ben fulluyorum şu anda. Fulla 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 fulla
Fullesene Kuzey ya. Hiçbir şey.
fulla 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 fulla. Allah fulla fulla fulla. Döner doğruyorum döner. Allah'ım.
Doktor bey merhabalar.
Nar ekşisini unutma. Nar ekşisi.
Unutuyorum habire.
Bu test sonucuyla cinsiyet kesin belli oldu.
Nar ekşisi yeni geldi, unutuyorsun.
Ben sizi bulana kadar inanın çok
Evet ya.
Nar ekşisini de koyak. Hemen. Ben nar ekşisini unutmuyorum, farkında mısın? Patates pişirir misin? Patates. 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 Patates bitti Allah.
Ay.
Allah iş. Allah'a emanet.
Adamın gözleri açıldı bir anda. Sanırım zihni geldi.
Patates yok. Patates yapmamışsın.
Ya Kuzey bir şey aklımda tutabiliyor muyum ki?
Beklememiz lazım. Bu ne? Bana hangisini vereyim?
İstediğine verebilirsin.
Şu. Şunu vereyim mi? Yok.
Etti. Et etti.
İlk bunu attı.
Cetti netti.
Yok buna vereyim. Hadi.
Araba etmedi. Bana param kartımı.
Bas.
Çok yaşa.
Etti. Etti, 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 etti.
Ben her şeyi fulluyorum şu anda. Şöyle.
Durumu iyiymiş işte.
Yani yaşananları unutmayacağım.
Lan yanıyor.
Kimsenin bir şey unuttuğu yok oğlum.
Çok yaşa.
Kardeşim. Böyle bir durumda halimiz yok değil mi?
Yanıyor dedim, ben çıkardım.
Fatih zaten amcamdan
Evet.
Araba yetmedi.
intikamını aldı.
Bir de param kart demen ama. Kuzey akıtacağına silsene.
Burada durup sana cevap vermeyeceğim. Ben e, Cem'e
Kameraya özür dilerim ama
Hayır
ya.
Arkadaşlar saat kaç oldu? Ben hala burada çalışıyorum.
Çıkacağım, ona haber vermek istedim. Kızım önce bir şeyler Babama gideceğim zaten.
Annem hala camdan bağırıyor.
Onun yanında
Yani hadi yatma saati geldi.
Fatih de çıkıyor kızım.
<gasps> Lan Kuzey buna vermemişiz. Çabuk bir tane daha, bir tane adam, bir tane daha ver.
E, o zaman tamam, ben çıkıyorum.
Hı.
Afiyet olsun.
Ver şunu.
Araba yetmedi. Bir de param kart.
Anne, amcamı görmeye
Bayağı lezzetli şu an bu dönerlerimiz. Bayağı lezzetli. Çünkü nar ekşisi de artık koyuyoruz.
Kıvılcım onunlaydı zaten dün gece.
Evet.
Bugün de yalnız bırakmaz.
Malzeme bitti, malzeme. Yarış yarış yarış. O da bitecek, bu da bitecek.
Pembe Hanım bakın dünden beri söylemeyeyim söylemeyeyim
Kuzey malzemeleri bir fullleyebilir miyiz?
Fulledik.
Sınırınız olsun. Yani siz de hem
Çocuk gitti ha senin yüzünden. Sen çocuk muydu ya? Adama çocuk dersen ben. Neyse.
Sen nar ekşisini unuttun.
Çıkardım yanlışlıkla. Evet biliyorum.
Nar ekşisini bile unuttun yani.
Sapık mı yazıyor ya? Bunlar nasıl
Unutabiliyorum Kuzeyim. Niye? Doğaldır yani.
Karşı taraftan bir
Bu benim doğal güzelliğim arkadaş. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın.
Bir de üstüne o saatte
Hissiz sen de yurduma alçakları uğratma. Bak ne kadar çok para
Oha, ne kadar para varmış ya. Kumsal artık bundan sonra alıyoruz o şeyi. Çünkü paramız yeterli, alabiliyoruz. Bir istersen bakabilirsin.
Ya Kuzey bir git ya.
Kalan paramızı basmasa alabiliriz.
Kendimi kendimi şu anlıkta iyi hissettir hissetmiyorum. Yani artık kafam döner olmuş yani.
Bir durun olsun. Bir ısır şu dilini ya. Bak çocukların var, torunların var. Bir dur Allah
Bas, basma olsa gözyaşlarım.
Kuzey basbolsa gözyaşları döküyor.
Israr etme, kalalım bir gün daha işte.
Bize like atmayın. Kimse varsa lütfen bize like.
Lan Kuzey tam tersini diyecektim. Bize like atın. Bizim evimiz yok. Burada döner. Dön, e, biz burada çırak olarak çalışıyoruz.
Aynen.
Lütfen bize para ver.
Bak adam bizi izliyor. Bak.
Hadi dişleri fırçalan yatalım hadi.
O ne bu
Şöyle çantanı doldurdun
Ekmek havada kaldı.
Ekmek havada nasıl kalabilir?
Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz.
Ya Kuzey niye reklama giriyorsun habire
Kuzey sen çantanı doldurdun mu
Dur reklamı
ya?
yarınki?
çekebiliyor muyum? Yok.
Hayır.
Kuzey.
Yapamaz.
Kuzey.
Vallahi bilmiyorum oğlum.
Efendim?
Çantanı doldurdun mu?
Aha.
Biz reklam...
Şey çantanı. Bak gözünü okalıyor bak.
Sonuçta abimdir. İşte etle tırnak gibiyiz.
Tam gözünü okalıyor bu oğlum.
Allah göstermesin, onun başına böyle bir şey gelse ben de giderim.
Sen körlük testine girdin mi? Orada bir tane pano asmışlar. Gözün okulda böyle körlük
Kıvılcım aradı mı seni bu arada?
Abi kör işte.
testi.
Aradı.
Orada ben hmm, şimdi şimdi şimdi
Daha açmadı. Neden? Ne demek neden baba?
Dur hadi hadi bas.
on iki öyle mi sen farkında mısın?
Geldi. Hemen hemen, hemen
Ya oğlum
dükkana
dükkana.
saçma sapan konuşma lütfen.
gidelim bak. Ama ne de var? Ne neler alabiliyorum ona bir
Ya Kıvılcım nasıl tahmin edebilirdi böyle bir şey olduğunu?
Bir tane daha şey
bakayım.
Baba ne saçma sapan
alabiliyorsun ama o bizim geç
Bak şimdi buraya
Boşanmış senden evinden ayrılmaz.
paramı
kumsa.
Belasını bile seni bıçakladı. Kolay bir şey mi ya?
Lan niye boşluk oldu enter?
Metehan bilmediğin konularla ilgili yorum yapma lütfen.
Malbok.
vereceğim.
Yoksa Kıvılcım'a bir şey mi söyledin?
Kılıç.
Koli bandı.
Söylemedim vallahi, kimse kusura bakmasın.
Kılıç.
Aa, ne yapıyorsun Kuzey?
Koy bende.
Reklam yapıyorsun habire.
Lucky'nin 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 neydi lan?
Babası kalacak. Ne yapsaydın?
Lucky'nin komedi filmi.
<gasps> Oha Kuzey otomatik atan da var.
Bakalım.
Fransız patatesi. Bu neymiş? Bu duvarı değiştiriyor. Bak bir sürü şeyimiz var. Ne alalım?
Bu ne diyor? Bir alanı.
Aldım.
Bu ne diyor? Nakit ve hırsız. Aa! Hırsız gelince alarm atıyor paraları alınca.
Hayır bak şimdi nakit ve hırsızı. Bak şimdi. Hani şey unutuyor ya, bu parayı vermeyi unutuyor ya, ona da hatırlatıyor.
Ben bu işin bir an önce bitmesini istiyorum.
Aha.
Aha da. Hırsızı da
Oh be sonunda ya.
Çok eminim.
hırsızı
Hadi Kuzey.
Karşı taraftan bir beklentim de yok.
hırsız gelince de alarm atıyor artık.
Anlaşmalı olarak boşanalım bana yeter.
Adamı bozdum valla.
Ben şimdi işlemleri başlatayım Doğa Hanım. Karşı tarafın rızası olursa.
Biz gittikçe hiçbir şey ellemeyeceğiz. Kendisi yapacak ya.
Yani evleneli altı ay olmamış.
Biz valla oyunu geliştirince artık biz hiçbir şey yapmayacağız. Oyun kendisi yapacak her şeyi.
Evet.
Gerçekten.
Haberleşiriz zaten.
Baksana ne? Nar ekşisi.
Ah.
Nar ekşisini unutuyordum az kalsın. Ve geldi geldi baya baya baya. Yine yeşillendi fındık dalı. Yine yeşillendi fındık dalı bana.
Kuzey sus diyorum şu yayında. Sus sus.
Sırtı söylemeyeyim mi?
Merhaba Sevilay Hanım.
Söyleme, belki müşteriler rahatsız oluyordur.
Ee, ya Doğa'ya baktım da e, kimse yoktu. Acaba burada Doğa'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Hakikaten doğru söylüyorsun. Aferin. Aferin. Sınavdan A aldın.
Bıraktı ama senin de gelebileceğini söyledi.
Hırsız.
Anladım, ben e, ulaşamadım da.
Aa ben niye vuruyorum ki?
Aa, gösterdi, farkında mısın? Siyah gözler yaptı. Bu arada nar ekşisini koymadan koydum.
Hmm, tamam şöyle.
Nar ekşisini al koymadan yaptım biliyor musun? Şu anda nar.
Dur şey yapayım, patates.
Doğa mı?
Ne yapıyorum ben ya?
Ee, Sevilay abla aslında konuşabilirim.
He, nar ekşisi koyacağım.
Merak ediyorum bir şey dilenci de oluyor ama. Patates yok, direkt öyle koy. Direkt öyle koy.
Hayır koyma koyma koyma.
Dur.
Başka şeyler de koyar. Artık otomatik hatırla. Dilenciye bak. Dilenci otomatik hatırlatıyordu ya, unuttun mu? Sar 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 sar. Sonra dilenciye verebilirsin. Dilenci daha çok var. Zaten da da dilenci bitirecek. İşimiz dilenciye otomatik hatırlatıyor.
Aa, otomatik hatırlatmıyormuş. Ben yine bastım. Ha, tek vuruşta yapıyoruz. Ay yanlışlıkla şey yaptım. Şuna vereyim. Kuzey yapsana, ne duruyorsun tek? Kafana göre duruyor.
Ne başısa?
Diyorum senden.
Artık her şeyi hızlı yapıyoruz Kuzey. Artık her şey hızlıymış.
Yine yeşillendi. Yığınlık dalları. Abi.
Kuzey niye şarkı söylüyorsun? Şarkı mı söyle dedim ben sana.
Tamam sen ne diyorsan o. Mutlu musun?
Meyve suyu, meyve suyu.
Hani, hani Lucy, hani Lucy bir şey kork, korktuğunda hani bir şeyler yiyordu ya. Ben işte korktuğumdan hemen şey yapıyorum.
Cemrem ya sen olmasan şu babanın yüzüne bile bakmayacağım da. İşte sen varsın. Mecbur kaldıracağız engelini.
Zaten hep yeşilli fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları.
Siz cinsiyet için kesin bir cevap istediğinizden birçok kapsamlı test
Zaten hep
Zaten hep yeşil.
yaptık.
yeşildi fındık dalları.
Ancak cinsiyetten daha önemli
Ya hep yeşildi fındık dalları.
Ne sorunu?
Yine yeşillendi fındık
Bebeğin değil mi?
Ah yine.
dalları. Yine.
Ne yaşasın? Hemen versene.
Ha, tek hamle de vuruyoruz.
Artık hırsız tek hamlede gidiyor. Yes.
O zaman iyiymiş lan.
Bunun bakımla bir alakası yok.
Hakikaten hırsız artık bize karışamayacak bile.
Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, Kuzey
Bebek doğumdan altı aya kadar
Bir şey
meyve suyu.
gelişimini tamamlayamamış.
kesemiyorum, hiçbir şey. Hiçbir şey kesemiyorum. Oğlum kestim. Yine yeşillendi.
Yani bu gebelik sonlandırılmalı.
Hırsız dalları. Yine yeşillendi.
Hırsız dalları mı?
<laughs>
Böyle bir şey olmayacak.
Artık belli bir andı.
Artık benim beynim yandı.
Sizi buna zorlayamam.
Fındık dalları derken hırsız dalları diyorum artık.
Ama zaten bu bebeğin kırk haftayı tamamlaması mümkün değil.
Nasıl unutuyorsun kumsal bunu?
Çıkan sonuçlar da bize bunu net olarak söylüyor.
Döner bitti. Patates.
Ölecek mi bebeğim?
Büyük bir ihtimalle evet. Ve bu da sizi zehirleyebilir.
Beklemen lazım kumsal. Ben nar ekşisini koyacağım.
Yok yok.
Ona, ona.
Olamaz. Belki yanlış görmüşsünüzdür.
Ya.
Ne sanıyorsun?
Neyse bir şey olmaz Kuzey. Hatta şuna şöyle vereyim.
Bir an önce karar vermek gerekiyor.
Oha. Ne kadar vur.
Fulleme yapayım.
Böyle bir şey mümkün değil doktor bey.
Tek ham. Artık tek hamlede yapıyoruz.
Bebeğimi aldırmak falan.
İşimiz kolay.
Asla yani böyle, böyle bir şey mümkün değil. Hem bu tarz şeyler söylenen bebeklerin çoğu yaşıyor. Bir şey olmuyor ki hepsine.
Dilerseniz başka bir hekime de danışabilirsiniz.
Ay oyun, oyunu kastı oyun vallahi.
Öyle yapacağım zaten.
Oyun vallahi kastı ya.
Ha kızım sen İmam Efendi ile konuşabildin mi?
Kasacak. Kasmadı ama kasacak gibi.
Evet evet doktor işte hepsi. Ha tamam. İmam da dipçik gibi vallahi.
Oyun durmuyor mu Allah aşkına?
<clears throat>
Kavle.
Nar ekşisini unutmayalım. Nar ekşisini koyarken bunları da koy kumsalım.
Hazırlıklara başlarım.
Sardık.
Ablanla git, biz geliriz sonra.
Abicim uyuyor. Abicim sen uyu.
Hoş geldiniz.
Neyse arkadaşlar.
Hadi diş fırçalamayın.
Saat o kadar geç oldu ki bizim mesai bitti. Bay bay.